Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün o çok beklediğiniz soru cevap videosunu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar şu an 90 aboneyiz. 100 aboneye son 10 abone kaldı. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu an ben telefonumdan oynamıyorum ama tabletimden oynuyorum. Şimdi hemen buradan arkadaşlar sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Hemen o zaman en sonki YouTube Shorts'umu açıyorum ve bakacağız. Arkadaşlar şu an hemen arıyorum. Evet arkadaşlar şu anda açıyorum. Ne? Tamam arkadaşlar şimdi koleksiyonlara. İsmin ne? Zaten arkadaşlar ismini zaten biliyorsunuz, Elif Su. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben 12 yaşındayım. Yani şöyle söyleyeyim size, 11,5 yaşındayım. Ama 12'de gireceğim. Hangi sınıfsın? Ben 6. sınıfım arkadaşlar. Zaten bunu ilk videomda da söylemiştim. Zaten yaşım falan ilk videomda bulabilirsiniz. Şubem ne benim arkadaşlar? Şubem D şubesi. Doğum günü ne zaman? Arkadaşlar benim doğum günüm 9 Eylül. Şimdi başka ne var? En sevdiğin renk ne? Arkadaşlar bu gerçekten biraz zor bir soru. Çünkü arkadaşlar benim sevdiğim renkler hem değişiyor hem de yani bir sürü sevdiğim renk var. Bebek mavisini özellikle çok seviyorum. Gece mavisini çok seviyorum. Zaten siyah ve beyaz ve toz pembeyi gerçekten çok seviyorum. Benim sevdiğim renkler arkadaşlar böyle. En sevdiğim renkler. En sevdiğim yemek. Arkadaşlar en sevdiğim yemek makarnayı mesela çok seviyorum. Onun dışında zaten köfte ve patates kızartmasını zaten bunu sevmeyen yoktur. Seviyorum yani. En sevdiğim meyve ne? Arkadaşlar benim en sevdiğim meyve şöyle söyleyeyim size. Aslında yok. Yani yok ama yani şöyle diyeceksem eğer kiraz tabii ki de. Yani kirazı da yani tamam. Kirazı ben çok seviyorum. Kardeşin, abin veya ablan var mı? Evet arkadaşlar ben ailede en büyük kişiyim. Benim bir tane kardeşim var. O da kız zaten biliyorsunuz, Elvin TV. Yani oyunda Elvin. Ay Elvin TV işte ne her neyse. En sevdiğim ders ne? Arkadaşlar benim en sevdiğim ders şöyle matematiği de çok seviyorum bu arada. Özellikle Türkçe dersi ve fen dersi arkadaşlar benim bestim diyebilirim. Çünkü Türkçe dersinin öğretmenini çok seviyorum mesela. Fen dersininkini de çok seviyorum. Zaten fen dersinin öğretmeni bizim sınıf öğretmenimiz olduğu için zaten çok seviyorum arkadaşlar.
Evet, bu kadar da balım yazmış. Gerçekten çok teşekkür ederim buradan o arkadaşımıza. En sevdiğin idol. Arkadaşlar zaten paylaştıklarımdan gördüğünüz gibi zaten benim en sevdiğim grup Blackpink olduğu için Lalisa Manobal'ı, yani Lisa'yı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim çiçek gül. Kırmızı gül ve beyaz gül arkadaşlar gerçekten çok seviyorum. En sevdiğim meyve. Benim en sevdiğim meyve zaten arkadaşlar söyledim. Kirazı seviyorum. En sevdiğim renk de söyledim. En sevdiğim hayvan. Arkadaşlar benim bir tane kuşum var. Kuşumu gerçekten çok seviyorum ama kediyi de çok seviyorum. Kedi bende birinci, ikincisi de kuş. Kuşum var arkadaşlar. Hint bülbülü benimki ve çok tatlı bir kuş yani. Neyse. En sevdiğim koku. Yani bu soruyu pek nasıl cevaplayacağımı bilemiyorum ama en sevdiğim koku mesela zencefilli kurabiyenin o kokusu var ya, hani çok güzel kokuyor. En sevdiğin oyun tabii ki de arkadaşlar bir PKXD, 2 Roblox. Yani Roblox'ta bir olabilir ama gerçekten çok seviyorum bu iki oyunu. Ve burcun ne? Burcum arkadaşlar benim Başak. Sizin burcunuz arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar sınıfınızı ve şubenizi de yazın lütfen. Yorumlarda buluşalım. Onun dışında başka bir sorularınız varsa arkadaşlar bu videomun altına yazın lütfen. Benim arkadaşlar videom bu kadar. Gerçekten sorularınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada biraz önceki arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Neyse, hoşça kalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.